Tobacco olarak uzun bir süredir aslında galip gelemediniz. Hamas'ı yendiniz. Birçok kez karşılaştınız. Bir türlü şansınız gülmeyen bir takımdı. Kaptan, bugün yoktun sakatlığından dolayı. Geçen hafta yaşadığın sakatlıktan dolayı oynayamıyordun. Kenardan takımı izledin. Takımı nasıl buldun?
Ben bugün ki kaptan olarak sahaya Cenk çıktı. Sözü Cenk'e verim. Cenk devam etsin.
Teşekkür ederim. Bugün çok iyi mücadele ettik. Yenik duruma düşmemize rağmen oyunun başından beri inandık galibiyete. Güzel bir seri yakaladık. Ufuk bugün çok iyiydi. Ufuk'u ayrıca tebrik ediyorum. Bütün arkadaşlarım çok iyi mücadele etti. Galibiyeti hak ettik.
Sözü Murat'a veriyorum. Klasikleşmiş bir şey oldu artık senin için rövaşata golleri. Fenerbahçe'de Musa Sow, Tobacco'da Çayırcı diyeceğiz gibi geliyor artık. Senin de düşüncelerini ve pozisyonu kısaca değerlendirmeni istiyorum.
Maça çok iyi başladık. Çok iyi mücadele ettik. Özellikle Ufuk'la Tarkan'ın önderliğinde çok iyi goller bulduk. İkisi çok iyiydi bugün. Defans hattımız da çok iyiydi bugün. Takım olarak çok iyi oynadık. Gole gelince yine arkamda kaldı. Dedim ben bunu yine vururum. Vurdum, yine gol oldu. Arkadaşımı tebrik ediyorum.
Ama eskisi gibi değil.
Ufuk, bugün gösterdiğin performans ve hırsınla aslında geçmiş maçlara göre çok şaşırttın. Hem izleyenleri hem de bizleri. Senin de maçla ilgili ve ekstra performansındaki artışın sebebini ve nedenini öğrenebilir miyiz?
İstediğim zaman beynimden geçenleri sahaya yansıtabiliyorum. Yeter ki isteyeyim. Ben kendim hakkında bu kadar konuşacağım. Tobacco Shop altyapısından yetiştirdiği oyunculara şans vermeye devam edecek. Tarkan da bunlardan biri. Geleceğin 11 adaylarından biri. İlk 5 aday.
Bonservisi bu arada 20 milyon euro. Söyleyelim. Serbest kalma.
Bu maç sakatlığından dolayı oynamayan bazı arkadaşlara mesaj niteliğinde olsun. <laughs> Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Bu arada ben de bir şey söylemek istiyorum. İyi ki kaptan beyninden geçenleri yapamıyor yoksa <laughs> çok kötü şeyler.
Ve son olarak takımını izleyen başkana dönmek istiyorum ben. Başkan, 2-3 haftadır yine yurt dışındaydın. Genç bir yeteneği kapmışsın Anadolu'nun bağrına. Tarkan'ı getirdin, takıma kazandırdın. Yine bir genç yetenekler var mı? Sürpriz isimler var mı? CC'yi kesmişsin kadrodan bu sefer de.
Ondan da verim alamıyoruz diye kestim. Birkaç hafta böyle deneyeceğiz bakalım. Böyle giderse devam edeceğiz.
Murat'a karşı bir eleştirim vardı. Ardından Murat bugün attığı gollerle cevap verdim dedi. Onunla ilgili cevabın nedir?
Bir maçlık performansla Murat'ı değerlendirmek istemiyorum. Önümüzdeki maçlarda belirleyeceğim. Bugün değinmek istediğim bir isim var. Mehmet Kurt. Bugün çok iyi oynadı. Bütün görevlerini yerine getirdi.
Yaptığı asist.
Asisti çok güzeldi. Onu da Mehmet'e var.
Ekstra prim var mı Başkan Mehmet'e?
Mehmet'e her zaman var.
Takıma?
Takıma var ama Murat'a yok yine. <laughs> Çünkü devamlılık yok. Başarı işte, takım başarılı olunca bir şeyler olacak.
Peki. Son olarak Murat'a da cevap veriyoruz.
Bu eleştirilerden sonra diğer takımlara sesleniyorum. Forvet arıyorlarsa bonservisim elimde.
Lay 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 lay.